Herkese merhabalar, ben Tevfik Can. Yanımda Vural var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Tevfik.
Siz bugün Vural'la birlikte World of Tanks'ın ikinci bölümündeyiz. Panzer dört E'leri aldık, seviye beşleri ilerliyoruz. Hadi bakalım. Nasılsın kanka?
İnşallah kazanırız bu maçı.
İnşallah.
İyi vallahi, nasıl olalım? Sen nasılsın?
Genelde kaybediyoruz ama ben de iyiyim, sağ olasın.
Yine kaybedeceğiz gibi duruyor ama.
Kanka biz iyiyiz de takım kötü be.
Oo.
Seviye kaç var hiç bakmadım bu arada. Altılar varmış. Ben oradan çıkmam. Çıkmam. Burası biraz karmaşık ve biz iyi. Arkada tank avcıları, K M T'ler var. K M T'lere çok dikkat et. Hadi bakalım Vural. Göreyim seni. Şöyle yandan yandan. Bak şu an K M T bize vurabilir biliyor musun? Bizi eğer tespit ederlerse. Sıkıntıdayız şu anda. Dardayım, yalanım yok. Hop, K M T'yi gördüm. O niye o kadar yakına gelmiş lan diğer K M T? Düşman K M T'si. Ama bir tane T bir Heavy var. Oo. Mermiler seksin, bu alemde teksin.
Oo, beni beni aradan görüp vuruyor. Bir canı var ha.
Biz ne yapacağız? Oo. Şunu orta tank vurabilir miyim ya? Kardeşim selamünaleyküm. Gelmedi. Se ikinci mermi de atmak istemiyorum ama. O seviye altı ya, ondan gelmedi galiba ya. Oo, oo. Kanka biz bir şey yapamayız. Gel, burası bizim için iyi değil. Çıkalım buradan. Arkalardan gidelim gel.
Ağır tankı yok ettiler ama.
Ederler oğlum o. Açığa çıkmamak lazım. Biz kaçalım buradan ya. Öyle kaçma. Tepeye çıkma, vururlar. Acımazlar. Arkada pussak mı lan bize de? Böyle ne diyorsun?
Olabilir. Gidelim.
Yalnız bırakmayak adamları oğlum. Tamam bir şey yapalım da şöyle pusalım, bekleyelim şurada. Onlar açılsın. Burada pusalım. Bırakın onlar gelsin ya. Herkese bir geri çekelim diyelim ya. Helal helal. Kim vuruyor lan bana? Aradan biri sıktı bana. Nereden sıktıysa. Yok ya, hep de ağır tanklar var ya. Ulan ne zaman bir seviye beş alsak hep seviye altı geliyor. Bize hiç seviye dört gelmiyor. Bizim bir seviye altımız hiç gelmiyor. Şansa bak. Çıkar lan kafayı. K bire belki vurma ihtimalim yüksek ya. Aynı seviyedeyiz ya.
Ben vurdum ona birazcık.
Benim top hafifleri işiyor.
Duvara geldi.
Fazla aynı yerde kalma da K M T kurşununa isabet etmesin.
yüz yirmi bir vurdum da o da bana vurdu.
Ananı.
Oo.
Ben vuramıyorum ya. Üf.
Beni vurdular bayağı. Canım yok.
Ulan Vural. Oo, K M T bana sıktı.
<laughs>
Mermiyi gördün mü? Kaç kaç kaç.
He.
Ben kaçacağım ya, arkadan dolaşacağım ben. Aa dur, şunu açılıyorsun. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur acaba? Ya dur, çıkamadım iyi ki. Şu arkaya. Gel şuraya pusalım gel. İşaretlerim. Savaşı kazanıyoruz da biz bir şey yapmıyoruz ki. Oo bak bak, arkamdan biri sektirdi. yüz on sektirdi. Anam. Yapacağınız işe.
Oo. otuz dokuz V öldüm. Evet. Öldük maalesef.
Tak. Vallahi üç yüz kırk iki vurdum, aldım bir tane. Ben anca böyle yaparım. Başka bir türlü şey yapamam ki. Şuna vurabilir miyim? T otuz dört seksen beş var bir tane. Tak. Yok. Olmadı.
Be.
Ah be Vural. Kardeşimi vurdular.
Olacak o kadar ya. Şimdi vur.
Olacak o kadar olacak.
T otuz dörde vur. Bir canı var.
O tepede gözükmüyor ki. Önümüzde de ağacı devirdi, gördüm de hala orada. Lan cana bak ya. Vurabilsek. Benim bu namlu var ya, ağır zırhları pek işlemiyor ya. Ama bu namluyu da çok seviyorum. üç yüz elli vurmak çok güzel bir şey. Kimse de gelmiyor lan. Aa bir tane K bir var şurada. Yeni yıla W O T'da girdik Vural. Sence tüm yıl boyunca W O T mu oynayacağız?
Yok ya, tüm yıl da olmaz yani.
Sıkar mı diyorsun?
Yani.
Valla oynasan ya, ne yapacağım World of Tanks?
Ayıp ediyorsun yani.
<laughs> Vala'dan sıkılmıyorsun da bundan mı sıkılacaksın oğlum?
Vur şu seksen beşi ya.
Delmiyor ki ya. Vuramıyorum ki, o seksen beş hangisi? Anan, onlar beni deliyor.
Bak.
Oo. Benim buradan kaçmam lazım bu arada, biliyor musun? Baksana. Churchill tek kaldı orada. Onun.
<laughs>
Şuna bak ya. Seviye altlar geldi mi böyle oluyor işte, ne yaparsın. Delemedim lan.
Öldün sanki.
Vurdum da delemedim. Ben kafayı çıkartmamam lazım. Burada kaldım ben. K M T'ye bak lan, buraya geliyor. Baba paletime sıktı.
Oo.
Yok ya, olmuyor. Beni tespit ettiler, hayırlı olsun. Baba görüyor musun nasıl vuruyorlar? Bak şuradan kaçmaya çalışsam mesela arka arka olmaz. Niye? Çünkü vururlar. Bak şöyle bir çıkarttım bu kafayı. Aha, düşman üstüne ele geçiriyor. Bizimkiler aha kıstırdık lan, haritaya baksana. Ortaya kıstırdık.
<coughs> Zaten.
Kıstırdık ama ben de öldüm, öleceğim. Vuramadım ya.
Vur şu yirmi altı seksen altı.
seksen altıya vuramam şu anda. Zırhı delmiyor, delmiyor.
Zaten tek kişi kaldı onlarda.
Bitti. Aynen bitti.
Vur şunu da bari üstte. Evet.
Şimdi o T bir H V'ler, K V birlere nasıl vuruyorum izle bak. yüz on yüz on vuracağım ama vurabileceğim. Yani zırh mırh dinlemeyeceğim. yüz yüz geçireceğim. Köy.
Bende.
Gel köyde. Namlumuz aynı baksana.
Ha.
Benim kafa değişik sadece. <laughs> Kafa zırhlı benimki.
Benim zırhsız mı?
Yani senin otuz canın daha yok. Kafa zırhsız olduğu için.
Ha.
Kafayı değiştirirsen benim gibi yaparsan otuz can daha eklenecek ve zırhlı olacak. Haydi Vural, yine akıyoruz. Bu arada size bir sorum var. Almanlar mı Sovyet tankı mı? Alman tankı mı Sovyet tankı mı? Hadi bakalım. Yorumlarda belirtin.
Ben Sovyet tankı bekliyorum yani. Çoğunluk Sovyet tankı der.
Ya Sovyet'in K V birleri güzel yani ananın. Aa, on yedi mi sen nesin lan?
Oo.
Küçül küçül. Tak. yüz on. O.
yüz yirmi altı kritik.
Güzel.
Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor?
Kaçar. Şu an biz de kötü bir durumdayız. Açılma fazla.
Biz daha belli olmadık ya.
Belli olunca sağdan soldan mermi yeriz, haberin olsun.
Gel açılalım şöyle şu evin şeye doğru. Yavaştan bir açılalım şöyle. Bizim orta tank açıldı. Tekerlekte bak. Paletsiz bir tank var. Tekerlekli tank var. Oo, K M T'yi bulduk. Saldır. Direkt saldır. Acıma. Vuramadım ki ya. Görüş alanı değil. Bizimki K M T'ye saldırıyor. Öldürdü hatta.
O onu vurur ya. Biz şu alalım.
Oo, ben de bir tane buldum. Ben de bir tane buldum. Selamun aleyküm. Nereye ya? Daha karpuz kesecektik.
O onu da vurur.
Vuramadım ki ben ya. Evi yıkılmıyor mu lan bu ev? Yıkılmıyormuş ev. Ben ev yıkılıyor diye vuruyorum uzaklardan. E bu çok kolay oldu.
Biz gerideyiz ama çok kolay oldu da.
Direkt üste geldik. Vay, bir tane ağır abimiz var. dokuz yüz yirmi canlı.
Alalım bari üssü ya. Yoksa gerideyiz yani.
Oo. Kim o? Bana biri sektirdi de biri... Yok ya, çıkartmıyor ki, çıkarsa. Ben gidiyorum ya. Şu M sekiz A birin yanına gideceğim.
Biz üstteyiz. Oo ben mermi yedim.
Onun.
Bir yerden mermi yiyorum hala.
Oğlum adamın içine dalmışım ben, farkında değilim. Ben sana vurana gidiyordum.
Aha. Hadi gelsin şimdi. Hadi çıkar bir daha. Hadi. Çıkar çıkar çıkar. Yer mi daha? Hadi.
Vur. Ah be ulan, sıyırdı. Helal.
Bitti. İşi bitti.
Ama sen de bittin. Sol tarafına bak, sol tarafına bak, soluna bak, soluna, soluna.
Ben, ben buna ne yapayım ama? Kaybettik.
Garaja.
Yoksa.
Nereden gidiyoruz bu arada ya? O nefret ediyorum buradan ya. Gel. Buradan gidelim gel. Sinsice biz soldan soldan gidelim bir. Şerefsizlik peşindeyiz gene. <laughs> Aha, tank avcısı. Bir tane de orta tank var.
Bakalım ne yapacak. Şuradan şunları tespit etsem ben. Gözükmeden şöyle.
<laughs> Evin arasından vururuz bence.
Şöyle sinsice. Şuraya bir pusabilir miyim ben? Şöyle. Gösterin. Beni tespit etti M sekiz A bir. Ananı. Bir tane daha vuruş yersem ölüyorum ben. Vagona vuruyor. Şeye bak. Var vagonu parçalayabilir mi acaba?
Oo, oo yukarıdan tarıyor lan. Panzer iki G var yukarıda. O beni bayağı taradı.
Has. Paletime vuruyor ya. M sekiz A bir beni darlıyor bayağı. Tek kurşunluk işim var. Ben niye kendimi buraya soktuysam?
Yani.
Nereden sıkıyor lan bu benim paletimi? Benim buradan kaçmam lazım ya. Kaçtım. Dın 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 dın. Kaçtım. Dara soktum kendimi ya. Vur şuna ya şuradan. otuz yedi vurdum.
Bir tane daha.
<laughs> Aldım.
Ben vuracaktım lan o istedim.
Ananın. Oo. Ben öldüm. Kullanmayacağım bir şey. Eksiye geçemem. Hadi lan. Ananın. Ben çok riskli oynadım ya. Cesedim sana siper olsun kardeşim. Küçücük bir şey zaten, saklanırsın. O kadar fazla açma kendini.
Valentini vuracağım da şu Matilda onları darlasa. Abi ya. Nasıl sekiyorsa bak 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 nasıl sekiyorsa. Matilda bizi güzel baitledi ya. Tık.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş. Bir de bir tık öldüm gibi diyorsun ya, bir tık. Bir tık öldüm kanka ben ya. Sen de öldün.
İşte bir siper yeri de yok ya.
Ya şunu aklına uydum Type elli sekize, anasını satayım.
Ha, K V bir geldi bize yardıma.
Bana koymaz ya. Çünkü ben seni köpek gibi sevmedim ya.
Anasının gözü üç yüz vuruyor ya.
Vurur. Seviye altı oğlum. K V ikiler var orada.
Çık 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 önümden çık.
Hangisindedir? Sen söyle. O geliyor. Kim geliyor? Nöbetçi öğrenci gibi.
Ya nasıl seker ha, o da sektirdi.
Dersi kaynatmayın. Fevzi, söyle işlem önceliği hangisindedir?
Hadi. Abi nasıl sekiyor?
Seker. Mermiler seksin, bu alemde teksin vura. <laughs> Oğlum sen P kırk üç bise bir şey yapamayabilirsin bakayım. Seviye kaç lan o tank? Seviye altı, ona bir şey yapamazsın. Seviye altı.
Emin misin? Derken zınklattı bizi.
Dedim. Ben dedim abi. Haydi garaja. Gel sağdan caddeye gidelim ya. Caddede biraz piyasa yapalım gel.
Nereden?
Caddeden gel piyasa yapıyoruz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, piyasa vakti. Panzer dört L piyasa.
Yenileceğiz yine abi.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Yok lan, hissettim bu sefer zaferi. İnşallah.
Allah Allah.
Eyvallah kardeşim. Hakkını ödeyemem.
<laughs>
Herkes ooo. Haritaya baksana, bir sol tarafta onlar. Düşmanlar sol tarafa yığılmış. Tepemizden uçaklar geçiyor.
Ha.
Aha.
Aha. Aha.
K M T. Vurun K M T'yi. Küçül küçül küçül. Ah be, o da gitti ya. Oğlum ne çarpıyorsun lan? K M T buraya kurşun salacak, haberin olsun.
İlerleyelim mi? üç kişiyiz biz ya. Bak şu bize bir şey yapamaz.
Tamam.
Şuna saldır. Zırhımızı pek delemez o. Önünü gösterirsin eğer. Ağır tanka ne yapmışlar lan? Bir tane vurabilir miyim beyefendi? Vuramadım.
Zırhı nasıl delemiyorum ya?
<laughs> Oğlum o ağır tank biraz. Seviye altı bir de o.
Hadi azıcık daha bu sefer bende. Kaçamazsın. Ananın toprağa <laughs> geldi.
<laughs> Ne yapıyorsun lan toprağım?
<laughs> İşi bitti kardeşim.
Aldın mı lan? E, helal olsun ya, gene beleş.
Sefo kardeşim işi bitti. Bak ya.
Gene beleş. Ne kırk can, kırka kadar sen mi indirdin lan canını?
Ya bana ne, ben vurdum, bana ne.
Tamam oğlum bir şey de. Aa şu K V bire vur. Paletini kırdım lan. Ama tamir etti hemen. Adam zengin ya, direkt tamir ediyor ya. Gel sağdan sağdan biz.
Üssü alalım üssü.
Ortada durma. Tespit edildiğin anda e, mermi manyağı olursun. Sağdan soldan mermi yersin.
Tır gitmiyor.
Tır mı? Oyunda tır mı var? Aa stack üç G'ye vur.
Abi.
Şuna. Su, su pardon stack diyorum.
Ha,
Suymuş. Paletini kırmaya çalışıyorum da denemedim.
kayboldu.
Bak bak geldi geldi. Paletine sık paletine. İndir lan şunu. Hay anan. Niye aşağı gidiyor o kadar küçülmesinin sonra aşağı gitmesi. Paletini kırdım. Kırdım.
Aa otuz bu kritiği ben vurdum lan.
Hay anan.
Lan ben vuruyordum lan.
Ben de vurdum var ya, üstünden geçti mermi.
Kritiği ben vurdum ama.
Onu ben kırdım lan kritiği.
yüz yirmi, yüz yirmi bir vurdum ama.
Kritik pa paleti kırması olayı.
Ha, ben direkt hasar verdim.
Sen hasar verdin, ben de paletini kırdım.
Oo üç yüz canı var K V'de. Onu vuracağım.
Dur o benim.
Haha.
O benim. Benimdir o benim. Tak. Nasıl sekiyor ya? İkiyi de kullanmak.
Ya
Ben de alamadım ya.
yine yüz seksen dört vurdum ona da. Ben hep çok hasar veriyorum.
İyi lan.
Başkaları alıyor ama. Bak Bishop da var o.
Hep de öyle oluyor kardeşim. K M T'ye vur.
Sefo inanmıyor mu ya bize?
Ya oha, mühimmata vurdu lan biri, tek attı. Gerçi K M T normal ya.
O bir tane kili öyle oldu değil mi? Bir tane kili öyle aldın. Hep vurdun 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 aldın değil mi?
Evet.
kırk canlıya tek atmadın yani.
Hayır.
Öyle mi diyorsun?
Ya kafadan gireceğim, yetişebilsek var ya, bıktım ya.
Lan yeter, onu benim hakkım ya. Yeter bir kilimiz olsun ya.
Oo. Güzel çaldın Tefo, bravo.
<laughs> Sağ olasın. Senden öğrendik ya çalmayı.
Çalmak senin işin ama neyse.
Yok oğlum senin için ben ne an bilirim çalma.
Tabii canım, tabii tabii tabii. <laughs> on yedi canı olan var, onu da vursam ya ben.
yetmiş dokuzda ben vurayım bari. Kaçma lan ananın ya. Tam da güzel atmıştım kurşun. Gel buraya bari seni vurayım ya. Mermi nasıl aşağı gidiyor anlamıyorum ya. Aha şimdi K bir S. Ben ikinci mermiyi artık geçiyorum.
Vay. Para harcayacaksın ha.
Harcayalım biraz ya. Yansın geceler.
Tek kaldı zaten, herkes vursun ha.
Valla şu an baksana etrafını sardık. Selamun aleyküm dayı. Ee, bu arada dediğin doğru çıktı. İki kilim varmış.
E ben dedim oğlum sana.
Alman, Alman tankları Sovyet tankına tecavüz ediyor.
İyi.
O uçan bomba atmadan önceki şeyi, düşüş şeyi. Gel soldan gidelim biz. Bak.
Ha valla geçeriz seni bir yenerim orada ya Tefo.
Sen yenersin zaten oğlum.
<laughs>
Valo'da iyisin. Ama bot da beni yenemez.
Yendim ama. Bu adamın tank ne büyük böyle ama.
Hangisi?
O bir bizdeki.
O bir, o çok büyük. Ama
Hayvan gibi lan.
o bir seviye altı çünkü. Sıkıntı. Mesela senin yaptığın da sıkıntı. Birisini tespit etse uzaklardan gelen çaldı.
Aha. Ya.
Hırsız. Dızcısın ha.
Helkatı patlattım ama.
Dızcısın.
Bak şimdi K B biri de çalacağım.
Çalacak mı? Emin misin? Ben varken.
Tabii canım, sen daha iyi çalıyorsun doğru.
Hemen lafını nasıl oraya çeviriyor ya.
<laughs> Kritik vurdum ha.
<laughs> otuz bir vurarak çaldım.
Lan. Şerefsiz ya.
Geri çık, geri çık, geri çık. Geri çık.
Ya var ya.
Dedim ben varken çal.
Şöyle yapıyorsun ya.
Oo. Oğlum bizi kim tespit ediyor lan?
En üstte ağır tank çık şuradan, ben öleceğim. Ha.
Gel şöyle sağlı solu kapatalım da.
Buradan görüşümüz yok mu ya şu yukarıdakilere? Destek verelim. Yok ya, onlar çok tepede.
Gel bir ekran fotosu alak ya. Şöyle dur ben de. Heh, şöyle dur. Kameraya bak şöyle öne bak. Dümdüz önüne bak. Tamam güzel. Böyle iyi. üç, iki, bir. Hadi bakalım bir devam.
Geç geç vuralım.
Tamam bir dakika.
Görüşümüz yok değil mi şurada? Ha şu şuna vur. Tiger'a vur.
Ben zaten ona vuruyorum.
Sektiriyorum ben ama ya.
Ah keşke vursaydım ya.
Oğlum vuramıyorsun ki, sektiriyorsun. Ben sektirdim. Gel lan aşağıda şöyle gidelim şuradan.
Ya ben vurmuyorum. Tefo da bizi hep sektiriyor biliyor. Tamam.
Sen nasıl vuruyorsun oğlum ben sektiriyorsam? Şurada K M T var.
Ben biliyorum oynamayı.
Adam oyuncu ya. Şu Churchill'ı çalabilir miyim ya? Yok, Churchill aldım. Aha.
Aha.
Şu K M T çıksa. Aa şu T bir Heavy'yi görüyor musun? Yapıştır. Güzel atış. Ben şöyle bir siper alayım da bana oradan vurmasınlar sonra. Bu haritada böyle sinsi sinsi oynayacaksın ya valla.
Hoppa kaç vurdum ona. Ben vurayım. Ben de. Ya yuh be kardeşim be.
<laughs> Şuna vur, Saga vur.
Hiçbir şey biz alam.
Oha altı yüz elli yedi. V K otuz iki geliyor.
Üstüne atlayacağım onu.
Atla sana Allah için atla. Bakayım. Yo şu an çok erken.
Yetişmez ki.
Şu an çok erken, dur. Bekle gelsin birazcık daha. Oo K M T varmış.
Yetişse atlayacaktım valla.
Ben de attıramıyorum canım az. Aa geliyor. Geliyor. Vur lan şunu. Delemedim ben. Bana tek atacak.
Ben göremiyorum oğlum.
Oh.
Göremiyorum ki.
Nasıl görüyor?
Önümden çıkmıyor. Kazandık bile ama.
Kazandık aynen. Zafer. Allah'tan tek atmadı lan adam. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.